Arkadaşlar hepinize selamlar. İlkay samimiyetiyle e, bu videoda sizlerin karşınızdayım. Çünkü kalbimden o kadar sizinle paylaşmak geldi ve aynı zamanda paylaşmam da gerekiyor ki bu videoyu çekmek gerektiğine sonunda karar verdim. E, yirmi dokuz Ekim yayınımızı biliyorsunuz. Aslında hangi duygularla o yirmi dokuz Ekim yayınını yaptığımızı videonun başında e, çok kalpten yine çok samimi anlattım, paylaştım seyircilerimizle yüzüncü yıl coşkusunu. Orada hem seyircilerimizle hem birbirinden kıymetli konuklarımla paylaşabilmek, ekran karşısında da o birlik duygusunu geçirebilmekti aslında bütün amacımız. Lakin yayın, yayın hayat gibi, nasıl hayatın içinde her şey tam olarak dört dörtlük umduğumuz gibi gitmiyorsa, yayın da tam olarak umduğum gibi gitmedi. E, hayatın içinde her şey var. Bu arada sizin görmediğiniz ama arka planda aslında o gün, yani videonun çekildiği gün e, başlayan bir gerilim vardı. Onu da izah edeyim size. E, ülkemizi karıştırmak isteyen çok kişi var arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Aslında e, toplu yerlerde e, provokatif eylemlerin olabileceğini de biliyoruz. Onun için küçük bir grup seyirciyle yaptık. Yani çok daha büyük bir grup yapsaydık eminim binlerce kişi de gelirdi seyirci olarak. E, lakin oraya ilk iki yüz seyirciyi isimleriyle T C kimlik numaralarıyla almış olmamıza rağmen değişik gruplardan, belki orada olayları büyütmeye çalışan, yani konuklarımla ya da benimle hiç alakası olmayan pek çok kişi içeri girmeye çalıştı, girmiş olanlar vardı. Yani arkada e, o kalabalıktan kaynaklanan bir gerilim vardı. Bazı açıklamalardan sonra yayın anındaki o gerilim daha da arttı. Hatta yayın içinde de bir yerde söylüyorum, yani fuayede karıştı diyorum. Son derece yüksek bir tonda yapmayın burada bunu diye feryat ediyorum. Ee, aslında o kulağıma an an yönetmenim Emel Keleşoğlu'nun söylemiş olduğu diğer karışıklıkları bastırabilmek için fazlaca e, gerilmiş, sertleşmek zorunda kalmış bir moderatörün tavrıydı. E, neticede oldu arkadaşlar. Video yayınlandı. E, peki sonra ne oldu? Videonun altındaki yorumlar, aslında videoyu da şunun için yayınladık. Orada iki yüz seyircinin önünde her ne kadar her anı tasarlayamamış olsak da hayal ettiğimiz gibi olmuş olmasa da iki yüz seyircinin önünde olaylar gerçekleşmişti. Spekülatif laflar olacaktı. O yüzden söz verdik ki izleyicimize, dedik ki buradaki hiçbir şeyi kesmeden e, bu videoyu sizinle paylaşacağız. Dolayısıyla o sözümüzü yerine getirmiş olduk. Lakin şunu gördüm ki video yayınlandıktan sonra ülkemizdeki o gerilim, o birbirini yok etme duygusu hani öyle bir noktaya gelmiş ki e, videoda yorumlarda insanların birbirine düştüğünü, nefret söylemlerinin, tehditlerin, tehditlere varacak derecede ileriye varacak yorumların e, olduğunu görmek beni e, süreçten daha fazla üzdü arkadaşlar. E, Çünkü ben YouTube kanalının sahibi olarak kendimi ev sahibi hissediyorum.
Ve ne olursa olsun aslında kendimi de eleştirdiğim bir şey bu. Ne olursa olsun bir ev sahibi e, tavrıyla olaylara yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Ama mühim olan hiç hatasız davranmak değil, mühim olan erdem, e, eğer bir yerde yapılması gereken bir şey varsa bilgece e, o tavra sahip olmak diye düşünüyorum. Dolayısıyla ekip arkadaşlarımla şuna karar verdik. yirmi dokuz Ekim videosundan tartışmalı anları, işte gerilimin olduğu anları çıkartmaya ve yüzüncü yıla daha yakışacak bir şekilde sizlerle paylaşmaya karar verdik. Şimdi videonun içinden o kısımlar çıkınca arkadaşlar, biliyorum ki spekülatif pek çok şey hani konuşulabilir. İşte aman o ona onu mu yaptı, bunu mu oldu, işte tehdit mi var, o mu var, uyduruyorum şimdi. Yani olabilecek pek çok şeyi yorumlarda gördüğüm e, tahmin edebiliyorum. O sebeple de samimiyetle size videonun o halini paylaşmadan önce bu videoyu paylaşıp anlatmak istedim. Açıkçası ev sahibi İlkay Buharalı olarak oradaki yorumlardan utandım. Ee, evet, hatalar olmuş olabilir dediğim gibi ama gördüm ki e, daha uçsuz bucaksız yerlere doğru gidiyor. Bir telefon geldi, kestim, hemen devam ediyorum arkadaşlar. Daha doğrusu kayıt kesildi. E, dolayısıyla yapılması gereken en doğru şeyin şu anda bu tavır olduğunu düşünüyorum. Ama İlkay Hanım sen de çok gerildin, sen de kendini eleştir diyenlerin de tüm eleştirilerini aldım, başımın üstüne koydum arkadaşlar. Ben kendini eleştiren e, biriyim. Gördüğüm şeylerin içinde kendimi eleştirdiğim yerler oldu. Kendi notlarımı aldım kendime, hiç merak etmeyin. Ama hayat böyle bir şey. E, buna tüm kalbimle, tüm samimiyetimle inanıyorum. Mesele hiç hatasız olmak değil, mesele hatanın olduğu yerde onu da fark edip evet, eleştirilerin bir kısmı da haklı diyebilmek. Ben bunu diyebiliyorum. Ee, ve şimdi de en doğru olanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani yapmış olduğum şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden samimiyetle sizinle paylaşmak istedim. Ee, burada yazılan yorumlar içerisinde aslında temel olarak bütün bu tavır o yorumların zıvanadan çıkmış olması, duyguların orada zıvanadan çıkmış olması. Ee, ne diyeyim arkadaşlar? Yani buna da müsaade etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. E, beni şöyle düşünmeyin. Bana gelen yorumlarda da şu var. İşte İlkay Hanım şu videoyu niye siliyorsun? E, yorumu niye siliyorsun falan. Arkadaşlar yorum silme diye bir şey yok. Bir kere ben o videoların başında durmuyorum. Ne yazdıracak bir arkadaşım var, ne sildirecek bir, tabii ki bir ekibim var, bir YouTube ekibi var arkada ama otomatik olarak bazı kelimeler, atıyorum küfür varsa, bir şey varsa otomatik olarak YouTube'da arkada incelemeye düşüyor. Onaylanırsa çıkıyor. Fakat arkadaşlarım şu anda şu yoğunluktan o yorumlara bakamamış durumdalar. Yani bazı yorumlar arka plana bu sebeple düşüyor. Dolayısıyla e, hani yorumlarda bir e, şey Bizim dahlimizle olmuş olan bir şey yok. Otomatik sistemden kaynaklanan durumlar var. Zaten şu an bir insanın müdahale edebileceği durumda da değil. Ama şunu söyleyeyim. O yüzden net bir tavırla bu videonun çekmek gerektiğine de inanıyorum. Ee, yani o kadar ileri giden şeyler var ki bir ev sahibi olarak konuğumun yanında durmayı da bilirim. Fikrine katılmıyor olsam da. O yüzden Hüseyin Hakkı Kahveci'ye orada yapılmış olan e, aşırı yorumlar, kişiliğiyle, karakteriyle, özel hayatıyla olmadık şeylerle ilgili yazılan şeyler inanılmaz rahatsızlık verici, programdan kaynaklanmış olması benim için son derece üzücü, üzgünüm. Yani bu Cumhuriyet yayınında, ev sahibi olduğum yerde e, bu sürecin yaşanmış olması için yani en net ifade edeceğim şey üzgünüm arkadaşlar. E, ama mesele, mesele ders alarak yola devam etmek. Ben dersimi aldım. E, hepimiz bence izlediğimiz Türkiye manzarasından, hani o yayını izlemiş olanlar için söylüyorum. Orada kendince derslerini almıştır e, diye düşünüyorum. Ne olursa olsun tekrar e, öze döneceğim. Birbirimizin fikrine katılmıyor olsak da e, birbirimizi anlıyor olabilmek, sinir uçlarımıza dokunulacak şeyler bile duysak, daha uç şeyler bile duysak, programdakiler nedir ki birbirimize anlayışla yaklaşabiliyor olabilmek, eleştiriyorsak da birbirimize o yorumların şöyle başlamasını o kadar arzu ederim ki ben sana katılmıyorum. İlkay Hanım, ben seni eleştiriyorum. Hüseyin Hakkı Kahveci, ben senin şu sözüne katılmıyorum. Gazi Özdemir, ben senin e, şu yorumunu beğenmedim çünkü diye. Yani arkadaşlar işte böyle eleştirelim birbirimizi. Bunun çok da faydalı bir şey de olduğunu düşünüyorum. Ee, inanın övgülerden çok gelen eleştirilerdir. Benim e, böyle üniversitede de hocalık yapmış bir iletişimci olarak önemsediğim şey, hatasızlık diye bir şey asla mümkün değil. Gelişim sonuna kadar giden bir şeydir. Ama bize bir adım attıran, ileriye götüren şey de eleştirilerdir. Ee, o sebeple bunlar çok kıymetli. O eleştiriler böyle bize yakışır dozda olursa o zaman onları algılamak, e, hayata uygulamak da çok daha kıymetli. Dolayısıyla kimseye burada takipçilerime de söylüyorum, hani bir şey öğretmek falan değil amacım. E, ama buradaki ev sahibi, bu videonun içindeki kalp olarak, sizlere seslenen kişi olarak e, kendime önce söylediğim, sonra her birimize söylediğim şey, birbirimizi beğenmek zorunda değiliz. Başta beni eleştirin ama lütfen kendimize önce böyle kendimize yakışacak şekilde her adımımız, her hareketimiz olsun. Kendimize de anlayışlı olalım. Ee, çünkü hayat bu. İşte böyle bir yolculuk. Bu arada yirmi dokuz Ekim videomuz Yayında arkadaşlar. üç saate aşkın çok keyifli bir yüzüncü yıl coşkusu videosu. Yayında izlememiş olanlar mutlaka izlesinler. Ee, isterim. Nice güzel şeyler yapmak isterim. Kendimle ilgili en büyük duam Rabbimin razı olacağı şeyler yapmak isterim. Nasip olsun inşallah. Bu yolculukta sizlerle birlikte olmak son derece kıymetli. Ee, zor zor yolları da birlikte geçmek, anlaşılabiliyor olmak, anlatabilmek çok kıymetli. Ee, o yüzden her biriniz iyi ki oradasınız. Ama ev sahibi İlkay Buharalı'ya da yakışan bu. E, konuğumun fikrine katılmasam bile eğer benden kaynaklanan bir durumla bir e, zor duruma düştüyse konuğum da Hüseyin Hakkı Kahveci dahil. Oradaki bütün konuklarım birbirinden kıymetliydi. Her birinin adını anayım. Gazi Özdemir, e, Ercan Han Üşümez, Erhan Kolbaşı, Şebnem Ekşib. Her biri birbirinden kıymetli isimlerdi. Her birine yapılacak her yorumun karşısında her bir konuğumun da yanındayım. E, Çünkü birbirimizi dinlersek, birbirimizi anlayabilirsek, hak vermediğimizde de birbirimizi dinlemeyi başarabilirsek, katılmadığımızda da birbirimizi dinlemeyi başarabilirsek işte o çok daha güzel bir Türkiye olacak. Çünkü inanın, bakın bu fikir ayrılıklarından, Anadolu bilgeliğini işletebildiğimiz bu yerlerden öfkeye kapılmak, kızmak, savaşa kılıçla yürümek yerine ya bir saniye, burada ben de hata yapmış olabilirim. Ee, ama o zaman e, çıkıp en sakin şekilde e, süreci kontrol etmek gerek diyebilmek e, en doğrusu diye düşünüyorum. Hepimiz hepimiz hatırlayalım kendimizi, öz değerlerimizi hatırlayalım. Çünkü şunu iyi adım İlkay olduğu kadar iyi biliyorum arkadaşlar. Oradaki her bir konum, oradaki her bir seyircim, hatta en ağır eleştirileri yapanlar bile videoda şu duyguda birleşiyoruz aslında. Hepimiz ülkemizi, vatanımızı, milletimizi çok seviyoruz. İyi ki. İyi ki doğdu Cumhuriyet. Yüzüncü yaşı kutlu olsun. Nice güzel işler, nice güzel e, yayınlar yapabilmek, nice dönemeçlerde tartışmalar, anlaşmazlıklar olsa da sonunda böyle uzlaşıya varabildiğimiz, e, güzelliklere çıkabildiğimiz yollar nasip olsun. Her birinize sarılıyorum.